Adana'da yaşananlarsa adeta cinayete teşebbüs gibiydi. Özel halk otobüsünün kapısı açıktı. Şoför hızla ilerlerken yaşlı kadın kart basmak için ayağa kalktı ve o açık kapıdan düştü. Beyin kanaması geçiren yaşlı kadın entübe edildi. Gözaltına alınan şoför ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Aile tepkili.
Otobüs hızlı, kapısı açıktı. Kartını göstermek isteyen yolcu açık kapıdan böyle düştü.
Cinayeti ise teşviktir bu. Kapı açık olur mu ya? Berbat durumda.
75 yaşındaki Hatice Sabahi hastaneden dönerken özel halk otobüsüne bindi. Şoför kapıyı kapatmadı, yaşlı kadın ayağa kalkınca da olanlar oldu.
Kart basmaya doğru giderken açık olan kapıdan fırladı.
Otobüsten düşerek başını yere çarpan kadın hastaneye kaldırıldı. Beyin kanaması geçiriyordu. Acil olarak ameliyata alındı.
Vücudunda da çok sayıda kırık var.
Annemin hayati riski var.
6 çocuk annesi Hatice Sabahi ameliyattan çıktı. Şimdi yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Gözaltına alınan şoförse çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Hızlı bir şekilde hareket eden bir otobüs var. Ayrıca adam sigara içiyor. İnsan hayatı bu kadar ucuz mu?
Şikayetçi olacağız.
Karara tepki gösteren eşi ve çocukları ondan gelecek iyi haberi bekliyor.
Düzelse de bunun sonuna kadar gideceğimizi belirtmek istiyorum. Ne yazık ki hala kapılar açık vaziyette araba kullanıyorlar.